Arkadaşlar bugün şimdi bunları deneyeceğiz. Bunu açacağım. Şimdi açacağım. Şimdi çizeceğim. Allah düşüyordu. Telefon düşüyordu. İyi ki düşmedi arkadaşlar. Oha, çok iyi. Yeşil rengi. Arkadaşlar sizi de boyayayım mı? Şaka yaptım ya. Şimdi kapatacağım. Kapattım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar koyalım şimdi. Şunu mavi aldık. Arkadaşlar yüzümü göstereceğim sonra işte. yüz aboneyi geçersek arkadaşlar. Lütfen geçelim arkadaşlar. Ee, telefon dursana ya. Aç. Hop. Arkadaşlar şimdi. Hop. Şimdi arkadaşlar hemen böyle bakın. Oha. Arkadaşlar şimdi arkadaşlarım şimdi e, ayarlayalım hop. Şimdi kapattık arkadaşlarım. Hemen koyalım arkadaşlar. Ee, sesim daha belirgin olsun diye bağırarak konuşuyorum. Şimdi turuncuyu alalım. Ee, arkadaşlar şimdi ayarlıyorum. Ee, ve e, yüzümü göstermeden tabii e, arkadaşlar e, kapı çaldı. Arkadaşlarım şimdi e, daha belirgin çıktı, çıksın diye böyle yapıyorum. Çıkardım arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle arkadaşlar öbür tarafa aldığım için telefonu, o yüzden öbür elime. Çok güzel değil mi? Şey arkadaşlar odamı da tanıtacağım. Bizim evi tanıtacağım sonra. Arkadaşlar çok zor kapanıyorlar. Allah. Kırdık galiba. Arkadaşlar part iki yapacağım. E, çünkü bu e, videoya e, sığmayacak. Sığmayabilir.
Açtım. Oyuncaklarımı gösteriyorum de arkadaşlar. E, ne yapayım arkadaşlar? E, dur, durduramam. Yüz kere dur, e, başlat durdur yapamam yani. Değil mi? Çok zor oluyor öyle. O yüzden böyle yaptım. Şimdi koyalım. Allah. Telefon düştü. Burada benim burada böyle topum var. Mor. Kimlerin en sevdiği e, renk morsa arkadaşlar e, yoruma kalp bıraksın. Açtım. Yazarlarsa e, abla e, en sevdiğim renk mor yazarlarsa yazarsanız e, şey yani kalp bırakacağım yorumlarınızı. Arkadaşlar. Ayarlıyorum bir yandan da. Bunlar zor kapanıyor arkadaşlar. Ee, şimdi hemen şöyle. Şimdi bunu deneyelim arkadaşlar. Bu sonda arkadaşlar. Üç rengi de sonra deneriz. Part ikide. Çünkü e, zamanım yok. O yüzden arkadaşlar. Şimdi de kapatalım arkadaşlar. Allah. Allah, telefon düşüyordu. Hayatını kurtardım telefonu. Arkadaşlar bazen böyle sinir yaşayabiliyorum. Ya sabır. Hı? Aldım. Arkadaşlar e, ben böyle çektiğim videoyu e, ilk izleyeceğim. Sonra işte şey yapacağım arkadaşlar. E, atabilirim de. Gözükmediyse de atarım. Gözüktüyse atmam, bir daha çekerim. Kapattım. Çok güzel kapanıyorlar. Arkadaşlar part iki gelecek. Bay bay.